اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهِ. Onlar Allah'ı anarlar. Hem zikreder hem hatırlarlar. Zaten zikirden maksat Allah'ı hatırlamaktır kardeşlerim. Ne zaman? Kıyamen, ayakta oldukları halde. Ve gu'uden, ve otururken. Ve alâ cunubihim, ve yan üzere, yanları üzere yatarken. Dikkat ederseniz burada namaz profili yoktur. Bazı kardeşlerimiz bu ayeti namaz profiliymiş gibi algılıyorlar. O insanlar ki Allah'ı hatırlarlar. Ayakta oldukları halde yürürken, koşarken, çalışırken, ayakta iş yaparken Allah'ı hatırlarlar. Bismillahirrahmanirrahim lisanen demeseler de onların aklında ve duygularında ve kalplerinde Allah olur. Otururken, istirahat halinde otururken, zikir halinde otururken, bakınız kardeşlerim, bu ayetin içselliğinde zikri tevhid de vardır. Yani bir insan cehri ve havfi olarak zikir ederken de başka bir varlığı değil, melekleri değil, cinleri değil, insanları değil, Allah'ı hatırlamalıdır. İşte biz de rabıtanın insani duygularda şirk oluşturduğunu bu ayetle beraber iddia ediyoruz.